Söyleyelim ya.
Yani ben sizin yerinizde olsam, tamam mı? Bu evinizde görmüş olduğunuz
Küçük kemiğim böyle çatlamış. Beni bir tane çıkıkçı kadına götürdüler. Hiç unutmuyorum. Kadın böyle baktı baktı. Salladı salladı salladı. Ha dedi, çıkmış bu dedi, yerine oturttum dedi. Ondan sonra 2 gün geçti, 3 gün geçti. Geçmiyor. En sonunda doktora götürdüler beni. Doktor şöyle bak oturduğu yerden dedi. Neyin var dedi. Galiba dedim omzum çıktı doktor beydi amca dedim. O da bana böyle dedi bak. Şöyle yap bakayım dedi. Şöyle bir yaptım. Çıkmamış o ya dedi. Anından dedi. Doktorlar çok acayip ya.
Evet.
Tabii canım.
Ya aslında yani sade sarımsak değil. Bu sırt kemiklerini de böyle odunla vurmuşlar yani.
Oyda. Odunla mı vurmuşlar?
Evet.
<laughs> Ya bırak dalga geçme bizle ya.
Allah Allah. Oturmuş bize şey böyle bir şey yapıyor. Önemli bir şey söylüyormuş gibi. Oturmuş seni dinliyoruz burada ya. İdris tövbe tövbe. Ya sen de ya şimdi bütün gün burada şey yapıyoruz. Uğraşmıyorsun seninle. Boş boş konuşma.
Oh.
Yok sarımsakmış.
Oh bizden.
Koskoca adam oldun hala boş boş konuşuyor.
Ya Sami Usta benim üzerime gelme.
Ulan.
Zaten benim moralim bozuk ya. Allah Allah.
Aa, moralin mi bozuk? Niye?
Ya Bahtiyar Usta'yla bozuştum.
Kafanı kopartırız.
Evet.
Adam evinde istirahat etmiyor mu o ya? O nasıl becerdi sen evde istirahat eden adamla bozuşmayı?
Oy.
Bu nasıl?
Görmüyorum ki. Yani.
Ama sen de hiçbirisini beğenmiyorsun.
Evet yenge. E şimdi ama çocuklar bak kötü çıkmışım şimdi bu. Siz beğeniyor musunuz şimdi bunu?
Ya bence güzel.
Bence de.
İyi tamam olsun tamam. Ha, başka?
Oo, daha yüzlerce var.
Yüzlerce mi?
Evet.
Ya ama ben yemek yapacağım.
Ama senin işin varsa sen git, biz Sunay'la seçelim.
Ben aslında birazdan çıkacağım.
Nereye?
Hastaneye.
Nevzat'la mı buluşmaya?
Hı hı.
Tamam o zaman hazırlan sen bari.
Hazırlanayım ben bari.
Hadi bakalım.
Biz devam edelim mi?
Edelim canım edelim. Edelim.
Bu nasıl?
Bu az öncekiyle aynı değil mi?
Hayır.
Ha. Tamam bu olsun o zaman.
Bu olsun. Az önceki?
Az önceki de olsun.
Tamam. Bu?
Yani.
Kusura bakma da İdris bence yanlış yapmış.
Seveyim bir kere seveyim.
Evet.
Gel gel seveceğim, bir şey yapmıyorum.
Doğru, doğru bence de.
Oğlum seveyim ya.
Ya ne yanlışı kardeşim ya? Altı altı attım diye adama kızılır mı ya?
Ne var bunun? Ne var? Adamı hasta. Acık alttan alaydın sen de İdris.
Ya ilk baştan alttan aldık ama adam bana mısın demiyor ki kardeşim ya.
Şimdi İdris biraderim de bir yerde haklı yalnız Sami Aga. Çünkü bu Bahtiyar biraderim kızdı mı acayip kızıyor ya. Bir daha da soğumuyor ha. Sanırsın odun sobası.
Ya Mesut bir görsen onu var ya hem de ne kızmak biliyor musun? Böyle bir şey yok ya.
Ya olsun İdris abi kızsın. Sen yine de he deyip geçseydin.
Ha.
O zaman sen geç oraya Selahattin.
Ben olsaydım geçerdim vallahi.
Ben de geçerdim.
Evet valla ben altı altı atacağımı bilsem de atmazdım.
Acıyor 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 acıyor. Çok acıyor çok acıyor.
Siz gidin de görün. Görün onun halini ya. Dayanılır gibi değil kardeşim ya.
Ben gördüm. Valla o kadar.
Isırma ısırma ısırma, çok acıyor.
Çok acayip olduğu için.
Ya bence öyle.
Ben de Nevzat abi gibi düşünüyorum.
Yapma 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 yapma.
Amma büyüttünüz ya.
Çok, çok acıyor, yapma yapma.
Kötü bir şey olsa söylerler.
Hi.
Ya ameliyat olacak demedim.
Isırma ısırma ısırma, çok acıyor.
Yani.
Bırak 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 bırak.
Yani ona bakarsanız çocukken ben de ameliyat oldum.
Bırak.
Ufak bir operasyon. Bademcik vardı, onu şey yaptılar, aldılar.
Udu. Aa, çok acıyor çok acıyor.
Ne yapacaksın ya?
Bırak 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 bırak.
Ya tamam neyse.
Elimi bırak.
Şahin gelecek.
Evet.
Bıraksana lan.
Nasıl durumlar?
Aa.
Nasıl durumlar? Saçma bir soru. Bu adamla beraber ya Suna nasıl olabilir ki? Her şeyin en iyisini, en çoğunu, en mükemmelini sen biliyorsun.
Şahin.
Ne var ya, yanlış mı söylüyorum? Doğru söylüyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Merak ettiğim için soruyorum. Nasıl durumlar? Bir şey değdi mi? Koşturuyor, ne diyor?
Geldi Suna geldi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin canım.
Merhaba. <laughs> Sarıyer Spor.
Efendim?
Yok yok bir şey.
Ha.
Çok güzel. Ne istiyorsun?
Teşekkür ederim. Normalde buraya otururken ondan oldu. Böldün mü?
Perişan ettim. Ha, öldün mü? Yok ya.
Sence bu mu bir önceki mi?
Of, bir önceki derken şey mi o hangi şey?
Dur göstereyim.
Dur dur yok ama geri geri gitme. Geri geri gitme hiç vakit kaybetme onun için. Bu güzel tamam bu güzel. Güzel bu. Ha bu ha.
Tamam bu.
Allah Allah.
Tamam. Ha. Oh. Ay, gerçekten hani benim de beynim döndü. Çok da şey yapamıyorum. Sen kendin karar versene bundan sonrakilere. Güzel oldu dediklerini sen de şey yaptırt. Astırt olur mu?
Tamam o zaman bu güzel.
Tamam. Ha. Ha, daha çok var mı?
Yok bitmek üzere.
Ha.
İyi tamam.
Ay.
Ha geldi galiba. Aman çok şükür yani fotoğrafçılar. Kapanmadan yetişti.
Alanında kal, alanında.
Ay Allah. Böyle hani şey bak.
Sınırı aşma. Sınırı aşma dedim sana. Aşma aşma.
Bir dakika bekle çünkü seçeyim.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Hadi bakalım.
Görüşürüz mon amour.
Anneciğim görüşürüz.
Hadi görüşürüz canım. Hadi hayırlısı. Ah gitti ha.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Bakalım nasıl olacak.
Sonra oradan çıkar oyuna gideriz. Ne diyorsun?
Olur.
Yani öyle bir olur dedin ki kabul mü ettin, red mi ettin anlamadım.
Hayır, olur. Olur diyorum Nevzat. Ne diyeyim? Olur. Olur.
Senin bir şey mi canın sıkkın?
Annem aradı.
Alanında kalsana ya.
O niye canını sıktı?
Burada oynuyoruz seninle.
Benim hayallerimle annemin benden beklediği şeyler apayrı.
Cesur Efendi. Cesur.
Hayallere ulaşmak için çalışmak gerekir, azmetmek gerekir, uğraşmak gerekir. Yani böyle canını sıkarak oturursan hiçbir şey olmaz. Bak.
Uy.